Nasip et ya Rab. Dini mübini İslam'ı ya Rabbi, şer'i şerifi dünyaya hakim kıl ya Rab. Çünkü dinin sahibi Allah'tır. Elbette Allah nurunu tamamlayacaktır. Elbette Allah dini mübini İslam'ı dünyaya hakim kılacaktır inşallah. Ve Allah da öyle diyor Celle Celaluhu. Yuridûne en yutfi'û nûrallah. O kafirler, o münafıklar, o müşrikler, o pis insanlar yuridûne istiyorlar en yutfi'û nûrallah. Allah'ın nurunu söndürmeyi istiyorlar. Yani dün Ebu Cehiller, Utbeler, Şeybeler nasıl istediyse bugün de isteyen vardır. Ama Allah dün de dinini üstün kıldığı gibi inşallah bugün de yarın da inşallah dini mübini İslam'ı dünyaya hakim kılacaktır. Yuridûne en yutfi'û nûrallah. Onlar Allah'ın nurunu söndürmeyi istiyorlar. Neyle? Bi efvahihim, ağızlarıyla. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmeyi istiyorlar. Ye'ballahu illa en yutimme nurehu velev kerihel kafirun. Kafirlerin hoşuna gitmese de Allah nurunu tamamlayacaktır diyor Allah Celle Celaluhu. Kafirlerin hoşuna gitmese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Peki nasıl kafirler ağızlarıyla Allah'ın nurunu e, söndürmeye çalışıyorlar? Dini mübini İslam'ı kötülerek, insanları İslam'dan uzaklaşarak. Halbuki vallahi İslam hayattır. Bir insanın hayatında İslam, Kur'an ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam varsa o en güzel bir hayatı yaşıyordur o insan. Ama bir insanın hayatında Allah ve Resulü yoksa, hayatında Allah ve Resulü'nün emirleri yoksa, nefis şeytan varsa, nefis şeytan uyduysa o insan en kötü hayatı yaşıyordur. Nefis ve şeytana uyan bir insan ne kadar güzel olabilir ki Allah için? Çünkü nefis pis, şeytan pis. Onlara uyduğu zaman sen de pis olup gidiyorsun işte. Rabbim bizi muhafaza etsin. Bunun için e, Allah Celle Celaluhu yuridu yuridune en yutfi'u nurallah nurallahi bi efvahihim. O kafirler e, Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmeye çalışırlar, isterler. Ye'ballahu ye'ballahu illa yutimme nurehu velev kerihel kafirun. Kafirlerin hoşuna gitmese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Rabbim Celle Celaluhu güzel kul olmayı, iyi kul olmayı nasip etsin. Huve o Allah, ellezî Allah ki arsale rasulehu bil huda. Arsale gönderdi. Rasulehu Resulünü, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı. Yani başka ayet kerimede Allah Celle Celaluhu Allah'ın Resulünü anlatırken nurun diyor, nur. Allah'ın Resulüne nur diyor.
Nur. Yani Allah'ın Resulü nurdur sallallahu aleyhi ve sellem. Bir insan onun sünnetine uyarsa o da nur olur. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam nurdur, nur, nur. Aydınlıktır. İnsan ona uyduğu zaman yolunu görür. Ee, işte burada da Allah Celle Celaluhu huve o Allah ellezî Allah ki ersele rasulehu bil huda, hidayetle Resulünü gönderendir o Allah ve dinil hakkı, hak dini gönderendir o Allah. Niye? Liyuzhirehu ala dini kullih, diğer bütün dinlere İslam dinini üstün kılsın diye, üstün kılsın diye hakla dinini ve hidayetle Resulünü gönderendir o Allah Celle Celaluhu. Ondan sonra وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ, müşriklerin hoşuna gitmese de böyledir, Allah nurunu tamamlayacaktır. Bize düşen de nedir aziz Müslümanlar? Bize düşen de biz ne kadar Allah'ın dinine hizmet ediyoruz? Biz İslam'ın neresindeyiz? Ne kadar Allah'ın emirlerini hayatımıza tatbik ediyoruz? Mesela namaz, zekat, oruç, hac, sadaka, Allah ve Resulü'nün istediği şekil. Allah Celle Celaluhu güzel olmayı, iyi olmayı nasip etsin. Allah ayet kerimede وَاَقِمُوا الصَّلَاةَ, namaz kılın, ve âtuz zekate, zekat verin. Yani aziz Müslümanlar, biz böyle ayetleri, yani namaz ile zekatı Kur'an-ı Kerim'de otuz küsür yerde aynı, aynı beraber geçtiğini görürüz. otuz, otuz üç veya otuz dört yerlerde, yani otuzdan fazla, otuz küsür yerlerde akimus salah ve atuz zekat. Namaz kılın, zekat verin. Namaz kılın, zekat verin. O kadar mühim olduğu için Allah otuz yerde, otuz küsür yerde namazı ile zekatı birbirinden ayırmamıştır. Birbirinden ayırmamıştır. Burada da ve akimus salah, namaz kılın, ve atuz zekat, zekat verin, zekat verin. Ve akridullaha kardan hasenen, Allah'a güzel bir borç ödün verin. Allah'a güzel bir borç verin. Mesela burada Allah mef'uldur. Akradu, akrada fiildir. Faili içindeki vav'dur. Akradullah mef'uldur. Kardan hasene. Yani Allah burada biz ne anlıyoruz? Allah diyor ki benim için verdiysen, fakir fukarayı gözettiysen ben onu kendime almış gibi kabul ediyorum.
Kendime almış gibi kabul ediyorum. Ve yerini de dolduracağım diyor Allah Celle Celaluhu. Ve akridullaha kardan hasanen. Allah'a güzel bir borçla ödün verin. Bir insan demek ki Allah için verdiyse, zekatı verdiyse Allah mükafatını elbette e, kat kat verecektir. Niye? Çünkü Allah Celle Celaluhu innallaha iştera. Muhakkak ki Allah iştera, satın almıştır. İnnallaha iştera. Kimden? Minel müminine. Müminlerden satın almıştır Allah. Ne satın almıştır? Enfusehum. Nefislerini satın almıştır. Başka ne? Ve emvalehum. Mallarını satın almıştır. Peki neye karşılık ya Rabbi bunları satın almışsın? Bi enne lehumul cenneh. Allah müminlerden cennete karşılık müminlerin nefislerini ve mallarını satın almıştır diyor Allah Celle Celaluhu. Yani şu an biz camiye geldik değil mi? Allah'a secde için geldik değil mi? Allah diyor ki kullarım vallahi ben cennete karşılık şu an sizi satın almışım. Ne güzel bir ticaret. Allah'la yapılan bir ticaret ne güzel bir ticarettir. Bir kul bir de Allah ticaret yapıyorlar. Nasıl? Kul Rabbe kul oluyor, Rabbına kul oluyor, Allah'a kul oluyor ve Allah da onun mükafatını kat kat verecektir. Rabbim Celle Celaluhu kat kat versin bize ya Rab. Biz seni istiyoruz ya Rab. Yardım et sana güzel kul olalım ya Rab. Sana yalvarıyoruz ya Rab. Bize yardım et ki sana güzel kul olalım. Onun için وَاَقْرِضُوا اللّٰهَ قَرْضًا حَسَنًا. Allah'a namaz kılın, zekat verin. Allah'a güzel bir borç ödünç takdim edin. Tabii ki bazı gerizekalı, gerizekalı, ahmak Yahudiler vardı. Bu tür ayetlerde اِنَّ اللّٰهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَا diyorlardı. Haşa Allah fakirdir, biz zenginiz. Allah bizden borç istiyor. Yani bazı Yahudiler de yani cahilce böyle söylüyorlardı. Halbuki burada eğer ki biz verirsek, biz verirsek kendimize vermiş oluyoruz. İnna Allaha inna Allaha laganiyyun anil alemin. Allah alemlerden müstahnidir. Allah hiç kimsenin zekatına ihtiyacı yoktur. Allah'ın hiç kimsenin namazına ihtiyacı yoktur vallahi. İnsan yaparsa kendisi kazanır, yapmazsa kendisi kaybeder. Allah'ın yanında Bir şey değil ki Allah mesela birden dilerse altın altın yapar, dilerse ne yaparsa istediği gibi yapar. İşte insan, biz namaza muhtacız. Biz fakir fukaraya yardım etmeye muhtacız. Fakir fukarayı gözetmeye muhtacız. Biz zekat vermeye muhtacız. Fakir muhtaç değil de biz muhtacız. Zenginler muhtaçtır vallahi. وَاَقْرِضُوا اللّٰهَ قَرْضًا حَسَنًا. Allah'a güzel bir borç takdim edin diyor Allah Celle Celaluhu. Tabii ki Ebu Dahdah vardı sahabe Efendimiz radıyallahu teala anhu. Allah Resulü, Allah'ın Resulü aleyhisselam bu tür ayetleri okuyunca Ebu Dahdah dedi ki ya Resulallah dedi, ben Allah'la bir ticaret etsem mi acaba? Allah'ın Resulü sen bilirsin dedi. Hurma ağacı vardı. Ebu Dahdah zengin bir sahabe efendimiz. Hurma ağacı vardı. Bir yerde bahçesi vardı. Yaklaşık altı yüz tane hurma ağacı vardı. Bulunmaz. Bulunmaz bir şeydir bu. Büyük bir servet. Dedi ya Resulallah dedi, ben bahçenin ismini söyledi. Dedi ki o falan bahçeyi Allah'a satsam mı acaba? Allah yolunda har- harcasam mı? Allah'ın Resulü zengindir. O zengindir, sen bilirsin dedi. Dedi ya Resulallah ben o bahçeyi sattım dedi. Ne yapayım? Medine'nin fakir fukarası, fakir fukaralarına vakfettim dedi. Medine'nin fakir fukara, fukarasına vakfettim. Ebu Dahdah tabi vakfetti. Gitti baktı hanımı, çocuğu, annesi bahçenin içinde oturmuşlar. Hemen uzaktan çağırdı onları. Anne dedi, anne çıkın bahçeden, çıkın çıkın dedi. Niye oğlum dedi, bahçe bizim değil mi? Niye çıkalım? Anne dedi, ben sattım bahçeyi, sattım. Kime sattın? O, oğlum dedi, kime sattın? Dedi anne ben Allah'a sattım bahçeyi dedi. Allah'ın yoluna vakfettim. Allah'la ticaret. Ondan sonra annesi de dedi ki, oğlum dedi helal olsun sana. Sen ne güzel bir adamsın, ne güzel bir ticaret yapıyorsun. Allah'la ticaret yapıyorsun sen. Helal olsun. Belki şimdiki anneler olsa ne derler bilmiyorum. Oğlum açlıktan öleceksin, gebereceksin, nasıl bahçemizi verirsin falan işte ha. Delidir bu adam, hep bahçeyi komple vermiş işte. Ama bu Dahdah radıyallahu anhu, anne ben bunu Medine'nin fakirlerine vakfettim. İşte ve akradullaha kardan hasanen, Allah'a güzel bir borç verin, bir ödünç verin. Rabbim Celle Celaluhu öyle olmayı nasip etsin. Ve ma tukaddimu, Allah وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ وَمَا تُقَدِّمُوا her ne takdim ederseniz. Kim için? لِأَنْفُسِكُمْ, nefsiniz için ne takdim ederseniz. Min hayrin, hayırda, hayırda nefsiniz için ne takdim ederseniz teciduhu indallahi huve hayran. Onu Allah katından daha hayırlı olarak göreceksiniz diyor Allah. Nefsiniz için ne takdim ederseniz, demek ki bir insan takdim verdiği zaman, zekat verdiği zaman, fıtır sadakası zaman li enfusikum, nefsiniz için vermişsiniz. Niye? Çünkü o para, o zekat bizi koruyor, muhafaza ediyor. Beladan, kazadan, musibetten, hastalıktan muhafaza ediyor. Ahirette de mükafatı vardır. Allah diyor ki وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ, hayırda nefsini, hayır şeyleri nefsiniz için ne takdim ettiyseniz teciduhu indallahi huve hayran. Allah'ın yanında daha hayırlısını göreceksiniz diyor Allah. Ve a'zamu ecra, mükafat, mükafat olarak daha büyük olarak göreceksiniz. Ve estağfirullah. Allah'tan istiğfar dileyin. Allah'a istiğfar edin. İnnallaha gafurur rahim. Allah gafurdur, affedendir, rahimdir, acıyandır. Acıyandır, acıyandır. Bunun için Rabbim Celle Celaluhu e, takdim etmeyi, vermeyi nasip etsin. E, eğer insan vermezse, zekatını vermezse, zekatını vermezse, vallahi Allah o malı ona yedirmeyecektir. Çıkacaktır, kesinlikle çıkacaktır. Niye? Çünkü Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadiste böyle dedi. مَا مِنْ يَوْمٍ يُصْبِحُ الْعِبَادُ فِيهِ, hiçbir kul yoktur ki her sabahladığında illa melekân yenzilan, o kula iki tane melek inmiş olmasın. Yani bir insan her sabahladığında iki tane melek iner. Buhari'nin hadisi. İki tane melek iner. Peki melek ne der? فَيَقُولُ أَحَدُهُمَا, o meleklerden bir tanesi şöyle der. Allahümme a'ti, Allahümme, ey Allah'ım, i'ti munfikan halafen. Ya Rabbi senin yolunda infak edenleri bolluk ver ya Rabbi der melek. İki tane melek iner. Bir tanesi ya Rabbi senin yolunda harcayanı, zekatını vereni, fakir fukarayı gözeteni, malıyla kibir etmeyeni, malıyla böyle insanlara faydalı olanları ya Rabbi sen bolluk ver ya Rabbi. Ve yekulul âkharu, diğer melekler, diğer melek de şöyle der. Allahümme, ey Allah'ım, i'ti mumsiken telefen. Ya Rabbi zekatı vermeyenin malı yok et ya Rabbi der. Hep her sabah, her sabah demek ki iki tane melek iniyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki tane melek iniyor.
Ve melek derler ki bir tanesi, Ya Rabbi senin yolunda harcayanı, zekat vereni, fıtır sadakası vereni, fakir fukarayı gözeteni Ya Rabbi sen malına bolluk ver Ya Rabbi. Diğeri de ve aharu Allahümme a'ti mumsiken telefen, telefen, telefet Ya Rabbi, yani malını, zekatını vermeyen kişilerin malını Ya Rabbi telef et Ya Rabbi. Onun için Allah telef eder. Allah yedirmez. Çünkü Allah da Celle Celaluhu yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allah faizle toplanan malı mahvedecektir. Ve yurbis sadakat, zekatı verilen, fıtır sadakası verilen malı Allah diyor ki ben çoğaltacağım diyor Allah Celle Celaluhu. Yani bu Allah'ın emridir zekat. Huz min emvalihim sadakaten. Burada huz Allah öyle emretti. Huz al yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Allah emrediyor. Al ey peygamberim, al, alacaksın. Min emvalihim, onların mallarından sadakatan, zekat olarak onların mallarından al. Tutahhiruhum ve tuzekkihim. Onları arındırsın ve onları temizlesin diye o zenginlerin mallarında zekat alacaksın diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbim Celle Celaluhu malımızı kendimize dost etsin. Malımızı kendimize düşman etmesin. Vallahi bir insan malıyla kibir ediyorsa, zekat vermiyorsa, fakir fukarayı eziyorsa o malla, ondan sonra ben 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 şey diyorsan o mal onun başına bela olacak vallahi. Rabbim muhafaza etsin. Vallahi o gün diyecek ki keşke malım olmasa. Rabbim Celle Celaluhu muhafaza etsin. Hani Salebe vardı. Biliyorsunuz belki Salebe. Salebe. İlk önce Salebe'ye Teyrul Mescidi diyorlardı. Teyrul Mescidi. Teyrul Mescidi. Mescidin kuşu. Salebe fakir, hiçbir şey yoktu Salebe'nin. Hiçbir şey yoktu. Ondan sonra bir gün Allah'ın Resulü'nün ne çıktı? Ya Resulallah, Allah'tan iste, Allah bana mal versin ya Resulallah. Allah'ın Resulü iltifat etmedi gitti. Baktı ikinci sefer, üçüncü sefer, dört sefer hep böyle ya Resulallah ne olur Allah bana mal versin. Ne olur Allah bana mal versin. Gerçekten malın sorumluluğu ağırdır. Yani bilelim Allah bize bahşetmiştir. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam baktı ki Salebe'de hep böyle ısrar istiyor. Ya Rabbi dedi, Salebe ne istiyorsa ver ya Rabbi. Deyince Salebe birden artık zengin oldu. Zengin olmak Allah ver, verdi mi de veriyor yani. Birden zengin oldu, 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 bayağı zengin oldu. Hatta o fakirken diyordu ya Resulallah, vallahi Allah bana mal verseydi şöyle yapacak, böyle yapacağım, şöyle yapacaktım. Fakir fukarayı zengin, şöyle Allah yolunda harcayacağım falan derdi. Ondan sonra Allah'ın Resulü Aleyhisselam dua etti. Sonra Salebe zengin oldu. Arada bir iki sene, üç sene, dört sene, beş sene geçti. Salebe'nin vadiler dolu malı, malı oldu. Baktı ki yavaş yavaş camiden de kesildi Salebe.
Yavaş yavaş kesildi, kesildi, kesildi. Artık hiç camiye gelmedi. Sonra zekat emri geldi. Bu zekat emri Allah Celle Celaluhu emretti. Huz min emvalihim sadakaten. Zekat onların mallarından al ey peygamberin emri gelince zekat memurları vardı. E, memur gidiyordu Müslümana diyordu ki zek, e, ne kadar malı var? O diyordu şu kadar, diyor zekatı bu kadardır. Bir tane de Salebe'ye gitti. Salebe'ye gitti. Salebe dedi malı ne kadar var? Salebe dedi şu kadar mal var, bu kadar koyun, bu kadar deve, bu kadar inek. Vadiler dolusu. Dedi ki senin zekatın bu kadardır. Yani koyunda kırkta birdir değil mi? İneklerde otuzda birdir. Devede beş devede bir koyundur. Ticaret malında yüzde iki buçuktur. Ticaret malında yüzde iki buçuktur. Ee, ondan sonra ee, e, dedi ki bu kadardır senin zekatın. Salebe durdu biraz, baktı, gerildi, şey oldu. Dedi vallahi bu hiç hoşuma gitmedi dedi. Ondan sonra Salebe dedi ki haşa sümme haşa dedi. Haşa Muhammed Aleyhisselatü Vesselam benden harac alıyor dedi. Halbuki be münafık sen ilk önce neydin? Açtın. Hiçbir şey yoktu. Allah bağışladı sana. Ki münafık, ayet Tövbe suresinde onu münafık olarak şey yaptı. Münafıktı diyor o. Sonra ayetler indi. Vermedi Salebe, vermedi. Zekat vermedi. Zekat vermemek çok ağır bir şeydir. Fakirin hakkını gasp ediyorsun. İşte aziz Müslümanlar, insan şöyle düşünmesi lazım. Ben de Allah'ınım, mal da Allah'ındır. Böyle dediğin zaman zekat vermek kolay olur. Ama ben kazandım, benim malım, benim, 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 benim dediğin zaman zor olur. Öyle düşünmeyeceğiz. Tabii ki şey geldi, mesele uzundur, girmeyeceğiz zamanımız olmadığı için. Memur geldi, ya Resulallah vermedi. O bilir dedi. Sonra ayetler indi. Allah dedi ki o münafıklar öyle münafıklardır ki al, diyorlar ki